Gönül, ebedi olmayan mülkü bir rüya bil. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Güzelliğin bir damlası olan Leyla için uykuyu haram etmek çok değilse, güzelliğin kaynağı Mevla için bir ömrü feda etmek az bile. Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan revan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Kaderde sevmek var ama kavuşmak yok ise şayet olsun. Vuslata aşık gönül susmaya da razı. Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer iyilik görmedin. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atana kadardır. Kalp denizdir, dilde kıyı. Denizde ne varsa kıyıya vurur. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Ahlak örtüsü olmayanı başörtüsü dindar yapmaz. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Dua kapı çalmaktır. Gerisine karışmak haddi aşmaktır. Bilmez misin ki cevap vermemek de cevaptır. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışalım. Kanat vardır, doğanı padişaha götürür. Kanat vardır, kuzgunu leşe götürür. Bazen halimize melekler imrenir. Bazen de halimizden şeytan bile tiksinir. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Birini tanımadıysan kimin ve neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen toparlan da ufak bir imtihana satma kendini.
Üç sözden fazla değil, tüm ömrüm şu üç söz. Hamdım, piştim, yandım. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Bozuk olunca maya, ne ar tanır ne de haya. Gerçek aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Bazı insanlar bize armağandır, bazıları ise ders. Çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer. Bir kimsede kibir varsa, söz söylediği zaman soğan gibi kokar. Sen Allah'a güven, hiç beklemediğin anda çiçek açar umutlar. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Bir muammadır aşk. Kiminin vicdanına atılan taş, kiminin de gözünden akıtılan yaştır aşk. Kalbimi ve ruhumu vermenin bir yararı yok. Sen zaten bunlara sahipsin. O yüzden sana bir ayna getirdim. Kendine bak, beni hatırla. Ey sevgili, heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel. Huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar kurur da su bulamazsan beraber sulayalım. Gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor al, kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Sarılmayı bilir misin? Sahiplenmeyi, sahiplendiğinde sadık kalmayı. Sen bilir misin aşık olmayı? Bölünebilir misin ikilere, üçlere, gerekirse binlere? Yapabilir misin? Gerçekten sevebilir misin? Sevmenin demesi olmaz. Unutma. Ya çok seversin bir kere ya da hiç sevmezsin. Kusur arıyorsan tüm aynalar senin. Dert, insanı yokluğa götüren rahvan attır.
Harfler yetmedi anlaşılmama, bari halden anla. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakilerin anlayabileceği kadardır. Kalbin bir gün seni sevgiliye götürecek. Ruhun bir gün seni sevgiliye taşıyacak. Sakın acında kaybolma. Bil ki çektiğin acı bir gün derman olacak.